E nabız nedir? E nabız'a nasıl giriş yapılır? E nabız giriş işlemi ile Sağlık Bakanlığı envanterinde kayıtlı olan tüm kişisel bilgileri görüntülemek mümkün oluyor. E nabız şifresi aracılığıyla giriş yapabilen vatandaşlar dilerse E-Devlet üzerinden de giriş yapma imkanına sahip olabiliyor. İlk giriş esnasında e nabız kayıt aşamalarının tamamlanması gereken sistemde son gidilen hastaneler, poliklinikler, tahlil sonuçları, doktor değerlendirme modülleri, kullanılan ilaçlar, aşı takvimi gibi pek çok bilgiye erişmek mümkün olabiliyor. Şimdi haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. E nabız kişisel sağlık bilgilerinizi yönetebileceğiniz Türkiye'nin güvenilir kişisel sağlık kayıt sistemidir. E nabız Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı uygulamasıdır. E nabız'a nasıl giriş yapabilirim? E-Devlet kapısı üzerinden E-Devlet şifresi, e-imza veya mobil imza kullanarak Türkiye Cumhuriyeti numaranız ile sisteme giriş yapabilirsiniz. E-Devlet şifreniz yoksa Sağlık Bakanlığı'na kayıtlı aile hekiminize cep telefonu numaranızı kaydını yaptırarak telefonunuza gelecek kısa mesaj ile size iletilen tek kullanımlık erişim kodunu kullanarak sisteme giriş yapabilirsiniz. E nabız sayfasına aşağıda bıraktığım linkle ulaşabilirsiniz. En güncel olaylardan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler.